Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir video ile sizlerleyim. Seni Çok Bekledim dizisinin başrol oyuncusu İrem Helvacıoğlu'nun bugün doğum günü arkadaşlar. Set arkadaşları İrem Helvacıoğlu'nun doğum gününü sette kutladılar. İşte İrem Helvacıoğlu'nun doğum günü kutlamasından muhteşem görüntüleri sizlere sunuyorum. Seni Çok Bekledim dizisinde Özcan Deniz'le başrolleri paylaşan İrem Helvacıoğlu'nun en güzel görüntülerini sizlere sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.